Anne ver ben açayım, ver ben
Aa sen...
Dur ben açayım.
açayım.
Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Ve biz e, şu an uçacağız birazdan. Bir saatimiz kaldı. Kadir bizi getirdi. Oradan izlemişsinizdir. E, ve burada bekliyoruz. Azat bu sefer simişi zarara soktu. Böyle değil mi?
Ben onda mahsus gitmedim.
Aynı Mirzat'a benziyor.
<laughs> Bu Azat
Anne şimdi
He,
bak daha havaalanından daha daha ayak bastık.
gitti.
Herhalde bir elli altmış euro gitti. Daha hiçbir şey yapmadın. O zaman biz çarşıya bir kere çıkalım Narin.
Ya. Ama güzel.
Lütfen.
Bence de. Çünkü çarşı, bütün çarşıyı aldı adam.
Nasıl otelde her şey inklusive.
Şöyle arkadan yapışkan var. Onu açtı anne bak burada. İşte bir de bakalım hani otel nasıl, yer nasıl. Ee, zaten size e, bugün biraz gezdiririm, gösteririm oraları zaten.
Akşam he, içinde gezeriz otelin.
Yani akşam herhal akşam yemeğine yetişiyoruz. Şimdi altıda orada iniyoruz.
Yetişmez.
Otele falan girene kadar.
Ya yetişemesek de veriyorlar zaten yemek.
Yani illaki e, olacaktır. Zaten gece aç olacak halimiz yok. Heh.
Yıkarım o oteli.
Anne dur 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 dur.
Ha böyle bu nasıl bir şeymiş? Ha şöyle.
Narin dizlerim ağrıdı.
Bonibon.
Bye bye.
Neyse e, aç.
Hayat hikayeni anlattın.
Anne onu ben yiyeceğim.
Açılıştı.
İspanya'da e, Monaco'da görüşürüz kızlar.
Palma.
Palma Monaco.
Palmiye ağaçların olduğu yer.
Şey, e, soruyorlar otelin fiyatını şeyini. Ben tam detaylı olarak e, size odaya geçersek hepsini gösteririm, söylerim.
Anne onu bir açsana ama oradan dökülür.
Hı.
Şöyle açtım.
Narin dizim ağrıdı.
Ne koyacağım yavaş.
Ay.
Kapatabilirsiniz.
Wow.
Azat gel. Nerede Azat? <laughs> Hadi gel uç. Ablanın elini tut. Simiş'in elini tut. Hadi tut ablanın elini, gidiyoruz de. Hadi gel çabuk. Çabuk çabuk. Tut ablanın elini tut.
O uçak gelmiyor ki zaten.
Hadi çabuk.
Bak uçak gitmiyor.
Ee, gidiyoruz. Gel. Gidiyoruz ya.
Uçak gidiyor.
Evet gidiyor uçak, bekle bizi.
Gidiyor.
Bak. Dur bekle.
Anne ben de ön merdivenden çıkar.
Dur şurada.
Ön merdivenden.
<laughs> Ön merdivenden hadi yürü gel. Koş koş. <laughs> Gözümü. <laughs> Uçuş moduna ben hemen uyuyacağım çünkü çok yorgunum.
Şimdi çekebilirsin.
Limonlu Bey. Heyecan var mı heyecan? Yeni bir ülkeye gidiyorsunuz.
Yo. İlk defa mı uçağa biniyorum? Biz yıllardır uçakla uçuyoruz geliyoruz.
Yok uçak uçağa demiyorum.
<laughs>
Yeni bir ülkeye gideceksin ya, onun heyecanı.
Var var. İspanya'da aklıma gelmez hiç gideceğim.
Yani benim de hiç gelmez.
Ne bileyim hiç boğaların olduğu yere.
Gerçekten ömrümde düşünsem böyle ülke ülke gezeceğim hiç aklıma gelmez.
Hiç böyle Mısır'a da gelmezdi benim aklım da Mısır'a ya.
Ben Mısır hep benim hayalimdi ama piramitler hayalimdi. Yani e, Kleopatra'nın olduğu yer hayalimdi, oraya gideceğim.
Ya piramit o ayrı, ora güzel.
Mısır'a mutlaka bir daha gideceğim, e, piramitlere gideceğim. O da o başka bölümde çünkü bizim gittiğimiz e, küçük bir yerdi deniz tarafında.
Anne.
Hey.
Beni ya.
Al aç. Heh. Şimdi böyle daha mı iyi?
Hı hı.
Hı.
Ne yok?
Burada e, uçuş modunu aldık ya Azat, bunlar olmuyor hepsi. Dur bir. Bakalım bazı oyunlar açılıyor.
Şimdi yanındaki ben taşırım.
Senin, senin yan çantan vardı küçük.
Ay.
Mısır'a gittiğimizde almıştın ya.
Aman aman lazım değil. At yuları gibi.
Aa, Sibiş de, Sibiş de arkada oturuyor.
Kendimi at gibi hissediyorum ondan. Boğazın insanı sıkıyor böyle. Durmadan kayıyor.
Vallahi.
İyi değil ki onlar. Hiç kullanışlı değil.
Ee, işte e, eşarbım da tüm dağıldı. Bu arada şey e, kontrol yaptılar. E, içeri pasaport kontrolünde eşarbımı açtılar.
Mecbur.
Bazı yerlerde açmıyorlar, bazı yerlerde açıyorlar.
E, açarlar tabii. Sen tüm şey, şey, şey usulü bağlamış.
Yo, böyle arkadan yapınca da açıyor.
Ee, tam kapattığın için bura.
Salzburg hep açtırıyor.
Mesela bak kafasını kapatıp boynu açık olanlara şey yapmıyorlar.
Ha.
Ama böyle sen komple kapatmışsın ya, burada bir şeyler olabilir diye.
Yo, tatil yerinde hep arkadan bağlayacağım zaten, böyle gezmeyeceğim orası.
Ya o normal prosedür, öyle bakıyorlar.
Hadi bakalım bir gidelim. Hani otel nasıl? Bizim otelimiz küçük bir yer zaten.
Otel yemekleri çok önemli değil küçüklüğü. Yemekleri iyi olsun da.
Yo, deniz kenarı zaten, su, deniz, dinlenme.
Balık yemekleri çokmuş.
Ya bakalım işte.
Balık şeyi falan varmış. Balık, şirimsi çok yaygınmış. Öyle diyor.
Ya.
Palma.
<laughs> Uçuyoruz.
Çok yüksekteyiz.
Salzburg'a bir de tepeden bakın.
Bak evleri görüyorum.
Evet bak evler gitgide küçülüyor Azat, gördün mü? Evler gitgide küçülüyor. Ay çok güzel. Aa, kızlar şu görüntüye bakın.
Anne geldik mi?
Acayip güzel.
Anne galiba geldik.
Gelmedik. Denizin güzelliğine baksa keşke şu orada olsak Can. Şu mavi yerde. Wow. Acayip güzel. Yavaş yavaş inişe geçtik kızlar.
Geçti. Teker yere değdi mi?
Ve ineceğiz.
Oo.
Hoppala. <laughs> Oo, maşallah.
Oo.
Alkış yap Azat.
Aa,
Oo, nasıl gidiyor lan?
Evet,
çok
O
alkış.
hızlı.
hissettirdi ama.
Ve oturma.
Neden?
Azat Bey'in keyfini bekliyoruz. Yürümeyeceğim diyor. Böyle duracağım, o beni götürecek. <laughs> Azat, havalanında bayağı karabalık. Giden çok, gelen çok değil mi? Ama hemen e, havalanına girer girmez böyle bir sıcak hava geldi. Deniz kokusu geldi daha çok. Açıkçası herhalde Zarka işte deniz yakın ya buralara. Valla böyle nemli deniz kokusu var içeride. Havalimanının. Ama öyle lüks bir yer değil. Hani sıradan normal bir havalimanı. Azat biraz hızlı git, herkes bizi bekliyor Babi gel. <laughs> Acayip, acayip karabalık. Can sen Allah'tan ki limonlu gömlek giydin. Kaybetmem seni en azından.
Bence kaybetmesin pembeyi.
Hiçbir şey de pahalı değil.
Aynen.
Her şeyde yüzde yüzde elli indirim var.
Ya şey Avrupa olduğu için.
Şey, yüz, yüz euroluk parfümler burada otuz euro.
Vallahi.
Yüzde vallahi şey Emporio Armani falan.
Aa.
Bir de diyorlar pahalı.
Aynı bizim oranın fiyatı.
Aynı bizim oranın fiyatı.
Hayır, daha ucuz.
Belki daha ucuz olabilir.
Daha ucuz.
Neyse çarşıya çıkınca anlarız.
Otomatlarından belli her şey bir euro, hiç fazla yok.
Gerçek mi? Bir lira mı?
Tabii canım öyle yazıyor.
Aa.
Hey, yürüyeceksin uzak. Acayip e, uzun bir mesafe, bayağı da büyükmüş havalimanı. Giriş şöyle küçük göründü ama şu an tam on dakikayı geçkindir <laughs> giriyoruz. Ve hala valizlere uğraşmadık. Yani bayağı e, bir mesafe var. Bilincinde olun yani. Hemen hızlıca valizlere gitmiyorsunuz. Evet. Şöyle bakın otomatlarda su bir lira. bir euro on sent içeceklerde yani. Normal aynı diğer otomatlar gibi bizim orası. Sadece su ucuz. Allah'tan ki suyu ucuz yapmışlar. Bizim orada su da iki seksen. <laughs> Değil mi? En azından su ucuz. Evet, beyler iş başında valizleri aldı.
Bu iki bir tane de şey mi var? Lila.
Bir tane de her lila küçük var. Ay gidiyor gidiyor canım. <laughs> Yakaladı evet o. Tamam valizlerimiz bu kadar zaten. Büyük. Lan o küçük bizim, bu da Simiş'in.
Ben rengini unuttum yani. Bu muydu?
He. Hadi bakalım çıkışa doğru gidiyoruz.
Ulan başka valizi almayalım da millet.
Ee, otobüse de bindik. Aa, palma ağaçları ne güzel.
Ben de kemerimi taktım.
Evet Azat da hemen kemerini taktı. Babasıyla ablasını bekliyor. Değil mi Azat? Simiş sen Azat'ın yanına otur.
Oh ne güzel serin.
He, klima var.
Yanına gelir mi Azat?
He, otur onun yanına sen.
Ay. Çektim.
Evet. Ve e, bekliyoruz otobüste.
Oh, açlık.
Bayağıdır bekliyoruz çünkü bütün
Geberdim açlıktan. Bu küçük bir yağlı ekmeğinden duruyorum sabahtan beri.
bütün e, gelenleri bekliyorlar biliyor musun?
Simiş'in
Uçakta bütün uçaklar karışık ya.
biliyorum.
Otobüs dolana kadar e, Azat da önde oturuyor. He, öyle. Şimdi şöyle bir göstereyim. E, biraz da Türkiye'ye de benzettim değil mi? <laughs> Valla burası çok karışık bir ülke. Sanki Mısır'a benziyor, Türkiye'ye benziyor.
Değil mi? Çok Alman çorman bir yer.
E, evleri
Ya çok kalabalık.
Değişik.
değişik yani hiç yabancı gelmiyor. Bakacağım hani neler göreceğiz daha değil mi?
Ägypten de mi öyle?
Egip'in daha aynı böyle sokaklar, taşlar böyle topraktı.
Vallahi.
Anne biliyorum.
İzleniyor.
Ha, Türkiye ha.
Evet şöyle odamıza giriş yaptık.
Ha, ha.
Daha her yer düzgünken size göstereyim. Şurası banyo. Lamba nerede ha? Ana banyosu falan da nasıl güzel canım. Tabii ki de çok çok sıfır bir oda değil. Çişin mi geldi? Gel yap çabuk. Şöyle e, ama temiz görünüyor.
Ya bunlar güzel işte her şeye bakıyor ya.
He. Yok bakayım yani takipçiler de merak ediyor can.
Nerede, nerede çocuğum?
Havlular o kendi şey yapacak.
Dur dur.
<laughs> Şurada aynası. Yok banyosu da büyükmüş. Şurada diş şeyleri, bakım şeyleri.
Dur dur.
Şöyle bir dolabı var.
Ee, çekmeceleri var. Ekstra yastık falan istersek. Şu oturma odası. Şurada bizim yatak odamız. Oo, bakın. Ha. Şurada da yine ekstradan e, dolap var. Ee, bize. Şöyle bir bakayım, bura balkon. Aa, çok güzel şey görünüyor balkondan. Dur öbür tarafa geçeyim de kızlar, dışarısı nasıl güzel görünüyor Can. Dışarı. Azad'a yatak istemedik ama.
Deniz burada işte.
Evet.
Evet. Şu taraf ne? Ana mutfağı da var. Biz aile olduğumuz için böyle bize bir e, aile evi gibi vermişler. Kızlar bakın şu buzdolabında ne var bakalım. Hem mübarekler bir su koymuşlar.
Anne baktım havuz açık.
Şunu ne? Ha, boşluk. Havuz açık. Evet, havuza sabah gireceğiz. Azat dolaplarda bir şey yok mu kız?
Ben de şimdi mi gireceğim?
Dolapları <laughs> karıştırıyorum ben de.
Anne televizyonda
Evet, televizyonumuz var, kumanda var, koltuk var. Güzel değil mi böyle odanın böyle ev gibi olması?
Denizi göster.
Evet, limonadam. Ana balkonumuz ne güzel.
Hı, tam bize ait.
<gasps> Vay, denize bakın kızlar.
Kimse görmüyor. Telefon düşürüyor.
Ay, odamız çok güzelmiş Can. Tam böyle seitlich e, deniz yan görünüyor ama yine de çok güzel.
Oturmam.
Bakın denize sıfır. O yüzden bu oteli de tercih ettim. Şöyle şehzopları var dışarıda. Şurada havuzu. Can herhalde havuz bu bir tane, bir de çocuk bekini var. Bir de ileride var herhalde. Sonra e, üstümü biraz eşyamı şeyi arkadan bağlayayım da şu aşağı gidip içecek falan içebiliriz.
Bak burada çocuk bekimi.
Bir denizi de biraz kenarını gezek.
Evet.
Orada mı otele ait?
Bura, böylece bize ait şu bütün bizim otelin şeyi.
Hmm.
Şu sonuna kadar.
Sahil şurası güzelmiş bak, şurada iyi yüzülür.
Anne. Anne ana kumacı.
Aynen.
Bak.
Evet. Hurma ağacı palmiyesi ne kadar güzel. Wow, otelin e, adını beni çeksene biraz. Ben göz söyleyeyim.
Bir sigara içeceğim, onu bana da rezil ediyor ya.
Ha, sigara içecekmiş adam. Neyse adamı biz rahat bırakayım.
Sabahtan beri gel git gel.
Ama çok güzel bir görüntüsü var kızlar.
Ne güzelmiş ya.
Şu odayı seçerken de bakın balkonda upuzun, keşke bu balkon benim evde olsaydı Can.
Yeri güzel. Oh, Avusturya'da böyle balkon nerede gördün?
Tabii yani o biraz eskiler oteli.
Aa, şeyde var anca. Türkiye'de.
Bak beni rahat bırak diyor, peşime geliyor.
Avusturya'da.
Adam ben senden kaçtım.
Ya ben duvara geliyorum, köpek mi diye bak.
<laughs> Niye, niye peşime geliyorsun lan? <laughs> Ha şöyle işte oturma alanları. Yani e, her yerde oturabilirsiniz, dışarılarda şey edebilirsiniz. Biliyorsun yarın bir keşfe çıkarız otelin tüm etrafını falan. Değil mi Can?
Evet burada oturma odası da var bak.
Evet, her şey var Azadım.
Oturma odası.
Evet Azadım oturabilir orada. Vallahi çok sevdim.
Anne içeri bak.
Havuzu falan da bayağı temiz görünüyor. Mutfakta hemen gelir gelmez e, yemek yemeye gittik. Çok temiz bir mutfak, çok temiz bir salon da onları zaten hep yarın gösteririm.
Yemekler acayip lezzetli. Hep balık çeşidi var.
Sadece e, hep bütün detayını sonra ben akşam anlatayım size.
Baba, ayakkabı çektim.
Ben şimdi biz aşağı bir gidelim, karanlık olmadan bir denize biraz bakalım.
Hmm.
Değil mi Azat?
Anne.
Hey.
Anne ama.
Ben bir eşyamı yan bağlayayım.
Anne ama Ben o oteli çok sevdim.
Ha? Wi-Fi direktmen kendin bağlanıyorsun dedi.
Anne.
Ha otomatik.
Şey şifre yokmuş.
Oteli çok sevdim ama.
Akseptiere ne de bağlayacağım. Hey.
Ama ben o oteli çok sevdim.
Evet, burası bizim evimiz artık bir hafta. Burası yatakta yatabilirsin. Bizim yanımızda yatabilirsin. Şimdi gidelim aşağıda denizde dolaşalım mı biraz?
Denize giriyoruz mu?
Evet, ayakkabılar, çoraplarını çıkar, ayaklarını denize koyarsın. Anne de terliklerimi çıkartayım.
Ben tişörtümü çıkarayım.
Yok, tişört çıkar, şimdi denize girmiyoruz. Hava soğuk oldu. Sabah gireceğiz denize.
Hayır denize deniz.
Şimdi bakıp gelelim hemen. Evet kızlar, şöyle dışarı çıktık. Tabii şimdi karanlık, fazla bir şey görünmüyor. Denize gidiyoruz, yani sahile biraz bir dolaşacağız.
Anne kummuş.
Evet, kum, sabah içine kumda çok güzel oynarsın. Şöyle bir dolaşalım hani neler var. E, gündüz gözüyle size her yeri gezdiririm yarın. Da şimdi öyle bir bakın, şuradan boydan boya da sahil yolu var.
Ama denize ayaklarım.
Evet kızlar, şöyle şeyler var ama e, tabii dediğim gibi karanlık her yer. Şimdiden çok güzel görünüyor vallahi.
Anne benim oyuncağım nerede?
Diz boyu buralar sahil. Azat, yarın bu denize inşallah gireceğiz.
Acayip temiz.
Evet. Bak wow.
Aa, ayaklarım kum.
Ayaklar kum girsin, kum girsin. Kum çok güzel. Azat. Ay nasıl güzel bir bembeyaz kumu var kızlar. Ana çok güzel.
Taş yok değil mi ki?
Hiç taş yok.
Oo, yüzme yeri güzelmiş ha, tertemiz.
Hep beyaz. Bakın şöyle diz boyu oteller. Simişkil'in oteli de şu karşıda bir yerde.
İleride de.
<laughs> Onlarınki de o tarafta bir yerde. E, maalesef ayrı oteldeyiz. Yapacak bir şey yok. Valla tadını çıkarsın herkes kendine. Değil mi? Tatil. Hadi gel bir karşı tarafa geçelim.
Yok yok, su çok temiz. Denizden çıkmıyor sabahları.
Yok çıkmaz. Ben hep deniz için zaten burayı tuttum. Otelin o kadar...
Tabii canım.
E...
Sen buraya niye geldin? Deniz için geldin.
Aynen, sen beni çeksene biraz. <laughs> Görünüyor mu böyle? He. Yani oteli daha çok böyle deniz için seçtim. O kadar lüks özel bir otel değil. Zaten bunu baştan da söyledim.
Önemli değil.
Ama gayet temiz aileli bir otel. Daha çok böyle çocuklar, olgun yaşta olanlar, böyle sakinliği sevenler için bir otel geldi yani. Öyle yani. Şimdi yarın da zaten detaylı her yeri gösteririm. Ee, siz de kendinize bakarsınız. Ama havası muhteşem. O kadar temiz bir hava var ki size anlatamam. Gerçekten çok güzel. Hadi dolaşalım böyle Can. Ada.
Kapatıyorum.
Anne kocaman dağda çok güzel.
Kızlar acayip rüzgar ve bakın dalgalara.
Anne.
Ama o kadar güzel bir deniz ki var ya.
Anne. Anne ama ben denize.
Yarın daha güzeldir.
Anne.
Azat'la girdik kumun içine. Değil mi Azat? Bileydik. E, bakın yüzüyorlar da içinde. Bileydik direkt Azat'ın mayolarını giydirirdim. Ama dalgalar çok güzel ya.
Aldı dalga.
Ay Güzel. İşte bu yani ya. Vallahi deniz bambaşka bir şey. Heh. Hadi dolaşalım. Gidelim şuralarda biraz uzanalım kendimize.
Buna bakayım mı?
Bunun mu? Bakabilirsin.
Şimdi şey olanlar var.
Kokteyl.
İçinde olanlar, içinde olmayanlar.
Ha, bakacağız.
Hmm.
Adam.
Kokteyl getirdi Can bize.
Hangi o?
Bu ne bileyim abi karışık bir şey yapmış.
O ne?
Kızlar bu e, bizim kaldığımız otelin ismi, sabah detaylı çekerim dediğim gibi dört yıldızlı ama öyle pek de yıldızlı aramayın ama çok sakin, güzel, loş bir otel. Şöyle biraz sokağa çıktık. Otelin hemen arkası böyle her tarafta e, dükkanlar var, mağazalar var. Kadir burada bol bol Spar var. <laughs> Her yer Spar. Değil mi Can? Her yer Spar diyorum. Spar mağaza marketi burada aşırı derecede çok. Oraya girelim. Dur karşıya geçelim. Evet kızlar. Ee, geceyi böyle kapatalım. Dediğim gibi size e, otel çok merak ediyorlar ve çok da yazıyorsunuz ya. Onu detaylı olarak yarın çekerim. Hem de o zaman anlatırım size her şeyi. Şimdi gerçekten aşırı derecede yorgunuz. Duşa girdik hep değil mi Azadım? Azadım da duş yaptı. Ablaları bici bici yaptı.
Bakın şu denizden havuz kapandı.
Evet her yer kapandı. Herkes yatıyor. Ee, ben de bu videoyu böyle kapatayım. Kısa bir video oldu ama yarın artık yarından sonra uzun uzun e, size çekerim her yeri detaylı detaylı. Görüyorsunuz her yer burası zaten e, otel bölgesi. Yani her yerde e, oteller var.
Anne ağzımdan çıkan bir atıyor.
Farklı farklı. He. Abo. E, hadi bakalım sizleri de Allah'a emanet ettim. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyorum. Ve bay bay ediyoruz.
Bakalım.